Arkadaşlar merhabalar. Bu kısa videomuzda sizlere mutfak bataryalarına, banyo bataryalarına hortum bağlama aparatının tanıtımını yapacağız. Bunlar farklı farklı ürünler olabiliyor. Bu içten vidalı, dişi diye tanımlanan, kesinlikle paslanmayan bir rekordur. Bu muhtelif bataryalarda dıştan olursa eğer süzgeç, perlatör deniyor buna. Bu perlatör dıştan olursa, bazen de içtendir. Dıştan olursa bakın bunun vidası erkek vida. Vidası dıştan. Bunun vidası ise içten. Bunu bu şekilde takıyorsunuz buraya. Arkadaşlar. Bu vida ile buluştuğunda bu ürün buraya normal olarak her türlü hortumu takabilirsiniz. Çiçeklerinizi sulamak için veya balkonunuzdaki